Yine bu teğmen kızlarımızla ilgili haber. Hemen hemen aynı haberler aslında ama okuyalım efendim.
Oku bakayım onu. Oku bakayım ne diyor ya.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti MKYK'da kadın teğmenlerin dönem birincisi olmalarına da değindi. Erdoğan, normalde AK Parti zamanında kadınlar eve kapatıldı diyenlere de iyi bir cevap. Kızlar Anadolu'yu yansıtıyor. Ya ne güzel.
Şimdi evet, yani bunu da kabul etmek lazım.
Ne güzel söylemişler.
Özellikle başka siyasi partiler her seçim döneminde ya da normal zamanlarda kadınlar üzerinden bir siyaset yapıyordu.
Evet. Evet.
Ama hiçbir şey başaramadılar.
Evet.
Kadınların önünü açamadılar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve toplumda kadının yerini kısıtladılar.
Evet.
Şimdi AK Parti'nin gelmesiyle siyasette de kadınlara verilen yüzdelik oran arttı. Şimdi kadınlar siyasette var, sanatta var, müzikte var, her yerde var yani.
Her yerde var artık kadın.
Yani.